Leyla mı Mecnun mu haklı? Neden?
Vallahi reis, benim hiç sevgilim olmadı bu zamana kadar. Hani böyle bir duyguya daha önce hiç şahit olmadım. O yüzden cevap vermek istemiyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Yani Mecnun çölleri açtıysa dağlarımı deliyor, çöllerimi açıyor. Ne yapıyorsa Leyla'nın da yapması lazım bence.
Yeni Leyla'lara seslenmek ister misin?
Yeni Leyla'lara gelmeyin, beni artık üzmeyin. Başka bir şey demiyorum.
Sizce Leyla mı haklı yoksa Mecnun mu? Neden?
Ben cevap vermek
<laughs> Bence Leyla haklı.
Leyla mı haklı, Mecnun mu?
Nasıl soru ya? Mecnun. Biraz hata yaptım da.
Nasıl bir hata yaptın peki?
Nasıl bir hata yaptım?
En büyük hatamız çok sevmekti.
Maybe.
Leyla haklı.
Neden Leyla?
<laughs> Neden Leyla Fatih?
Bence Leyla haklı.
İkisi de haklı değil abi. İkisinin de hataları var.
Gidersen işim ne Leyla.
Buradan Leyla'ya ne söylemek istersin?
Aşkı beklemesin, biraz da kendi koşsun.